Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Meryem Ana'dayız. Bakın Furkan, Ramazan ve Emin burada da beni buldular.
Evet.
Hadi gidelim.
Hadi bak.
Nereye çekiyorum? Ha? Peki tamam. E işte arkadaşlar yani çaput bağlayacağız. Ramazan sen de bağlayacak mısın dileğini?
Ee, ben bağlamam.
Neredesin ya? Bulamıyorum. <laughs>
Benim yerime Furkan bağlasın. sekiz tane.
Ben kimsenin yerine bağlamam. Ben kendim için bağlayacağım zaten.
Hmm.
Yeterli.
Emin sen?
Bağlayacağım ben de.
Tamam. Ramazan niye oyun bozanlık yapıyorsun ya? Neyse şöyle etraf. Burası bin dokuz yüz elli miydi? elli iki yılında mı ne? Demişler ki Vatikan'daki papalar.
Güvenlik var. Aynen.
Buraya gelen demiş hacı olabilir.
Hmm.
Aynen. Öyle, öyle bir yere getirdim sizi. Öyle demiş Ramazan. Zamanda Papa demiş ki Vatikan'daki bin dokuz yüz elli ya da elli iki yılıydı. Buraya gelen hacı olur demiş. Aynen.
Vay.
Evet. Ne düşünüyorsun?
Ee, Papa'nın dediğini. Aynen.
Sen buraya geldin mi?
Çocukken gelmiyor.
Ha.
Geçen sene de geldim. Ulan benim fotoğrafımı çekeyim ya. Birazdan neyse.
Çekeriz Ramazan. Seni de çekeceğiz. Burada ayin yapılıyor.
İnci bizi bir tutasana ya.
Bilmiyorum ki. Bilmiyorum ki.
Furkan biliyor biraz.
Ha?
Amen o. Kardeşim buyur. <clears throat> Amen.
Ben bilmem ki şurada düzgün kıyafet falan demiş.
Şu an Meryem Ana Kilisesi'ni çekiyorum. Görün arkadaşlar. Şimdi gireceğiz. Evet. Burada Meryem Ana'nın yaşadığı söyleniyor. Hadi gel.
Tamam dur şuraya bakayım ya, merak ettim.
Bir İngilizce çekeyim. Tamam. Furkan'la
Evet, mum dikeceğiz.
mum dikeceğiz.
Gel bakalım.
Ben seni çekeyim, sen beni çek.
Duayı Türkçe mi edelim?
Onu bilemem.
Hadi sen şey yap.
Ha? Şimdi ben.
Ne olmuyor?
Tamam öyle tut işte ha.
Aa söndü ya. Tüh.
Seninki çabuk söndü, niye öyle oldu?
Yapamadım ya.
Ben yakarım ikisini de.
Sen bir dene bakayım. Hı. Hı. Sıcaktan düşüyor, düşüyor. Bakayım. Oldu. Tamam. Görev tamamlandı. Görev bitti. Görevde, görevde başarıyla atlattık. Şimdi gidiyoruz işte yani. Hadi bakalım.
Bu su neymiş İnci?
Su bilmiyorum ki.
Ben buradan içerim.
Ben de susadım ya.
Ramazan gel gel.
Baba biz susadık, su içeceğiz. İçilir yazmışlar.
İçin o zaman ne diyeyim.
Arkadaşlar Meryem Ana'nın suyundan içtik.
Pınar buradan alıyormuş suyu.
Ha?
Pınar.
Evet. Ama
Önceden burası şey değil miydi ya, böyle bayağı dolu dolu.
Allah bismillahirrahmanirrahim düşecekti. Çekecek misin?
Yazacağım.
Çek.
Ameller niyetlere göredir.
Al. Yaz.
Yaz niyetini. Heh.
Yazıp suya atalım. Nasıl fikir?
Güzel.
Bir dakika şimdi dileğimi ben kendim şey yapayım değil mi?
Çok gizli. Ya Ramazan çekmesene dileğini.
Kanka ne olacak ya?
Sana kardeşim.
Belki senin için ben de dua edeceğim. Allah'ım çocuğun, kardeşimin dileklerini kabul et diye.
Kapat kapat kamerayı kapat. Dilek yazalım sonra.
İşte yani. Emir, sen yazacak mısın dilek?
Bunu nasıl durduruyorduk ya şunu? İnci durdursana bir.
Tabii.
Bizimkine değil mi?
He, çalıştık tabii.
Hayır öyle bir şey yok desene.
Yok, hepimiz kendi emeklerimize yaptık.
Öyle bir şey yok baba.
Bazılarına çalıştık. Bazılarına çalışmadık çünkü o hocayla kaynaklanan bir şey. Bunları çekmiyorsun değil mi? Bunlar kanıt olmasın sonra.
Güneş hocam.
Gönül isterdi ki bağlamak. Bağlayamıyoruz, yasak var.
Şu jandarma geçtiği anda bağla İnci.
Hüdaverdi Bey'den izin aldığımıza göre. Evet, ben bu girişimi yaparım.
Zaten daha eskiden yol yapılmadan önce biliyor musun? Yürüyerek geliyorlarmış.
Hadi bağla. <laughs> Evet. Bu da kanıtıdır. Yönetime sesleniyorum. Aha bu üçü. Al. Al bunu. İnci al özellikle. Bak bak nasıl bağlıyor. Tamam, bu işi de hallettiğimize göre hadi gidelim.
Tamam. Tamam.
Şimdi gidelim.
Efes'te.
Efes'e gidiyoruz. Kanalımızı takip etmeyi devam edin. Hediyelik eşyalar var, evet. Meryem Ana'yı nasıl buldunuz?
Güzeldi. <clears throat>
Meryem Ana'yı nasıl buldunuz?
Beklentinin altında.
Aa, aa.
Ne?
Ama Emin Bey. Çünkü neden? Çünkü Emin mum yakmadı.
İbadetimizi ettik. Yani
Mum yaksaydı ben mum yaktım.
mum yaktık, dilek tutup.
Hayır, öyle dedi.
Daha ne yapayım?
Önümüzdekiler de bize baktı ya. Emin niye bat diye beklentinin altında diyorsun?
Öyle.
Aa! Meryem Ana heykeli.
Bunu satsak mı be?
Ne?
Ş- şapkaları.
Ne?
Şapkaları şey yapıyoruz ya, cepçilik. Nilgün teyzenin hediyesi. Nasıl fikir?
Ne?
Ne? Benim şapkam kendi şapkam tabii.
Ha, senin zaten şapkan var ya, bu ikisinin yoktur dedim. Burası işte Efes'in hediyelik eşya yeri. Şu an Efes'teyiz. Şu an Efes'teyiz. Ya ben de bilmiyorum ki.
Video, video çekmeyi bırakıp
Nasıl bilmiyorsun? Adam geldi. Rehberiniz olayım mı dedi. Dedim ki İnci bize rehberlik yapacak.
Ha. Ben de bilmiyorum ki.
Rehbere ihtiyacımız yok.
Bakın işte. Böyle işte bakın. Şapka çok yakışmış. Şuraları çekeyim. Nasıl? Çekeyim şapkayı. Burası Devlet Agorası'ndaki hamamlar. Evet. Şöyle de tutayım. Okumak isteyenler burada. Şimdi Odeon'a gidiyoruz. Burası Devlet Agorası. Evet. Evet. Ramazan anlatıyor. Evet. Ya bir yorum yapsana.
Ee, evet arkadaşlar, taşlardaki işlemeleri görüyorsunuz. O zaman da adamlar böyle bir şey çıkartmış.
Ay ayağıma taş girdi ya.
Şu an bizimkiler
Ha tamam tamam. Ha. Ha.
bir sütun dikiyorlar.
Evet.
Zevksiz, renksiz.
Bakın görüyor musunuz?
Yani adamlar o zaman da sanat için.
Burası neymiş? Burası Burası Bazilika Stoa'ymış. Evet.
Bak şehrin zamanında en görkemli binası buradaymış.
Bakın. Boğa başlı sütun başlığı. Görüyor musunuz? Estetik önemli. İnsanların estetik zevki mi gitmiş zamanla?
Evet. Güzel olmuş.
Bakın şunu da çekelim. Nasıl? Aa gel gel buraya girelim. Ne varmış burada? Giriyorum ha.
Vallahi bu bir yere çıkıyor ha. Gireyim mi?
Gir gir.
Burası Boleterion. Aha giriyorum. Bak. Tam bak sanki kan videoda ne güzel oldu. Sanki sen de giriyormuşsun gibi. İyi çekiyorum ha. Ee, dedem.
Şurada dedenle buluşabiliriz.
Buraya da çıkayım mı? Gel gel. Çıkmayayım mı ya?
Çık çık.
İyi çıkıyorum.
Yasak falan yazmıyor sonuçta.
Vallahi bilmiyorum. Çıkıyorum her yere ama. Ee çıktım. Ee sonuç. Oo! Tepeye çıktık.
Fotoğrafımı çeksen alttan.
He evet.
Gel gel fotoğrafımı çek.
Foto çek.
Bir mi ver bakayım şöyle bir.
Bak. Ha, şarkı söyleyelim mi? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Fotoğraf çektireceğiz diyorum sana, hiç bakmıyorsun.
Ha.
Ya.
Buradan yol var mı? Bir şey gördüm ama. Gidiyorum.
Gel gel.
Ben senin gibi hızlı giden, benim elimde kamera var. Dur ben.
İnci Hanım rehberlik yapın hadi. Hadi anlatın bize.
Arkadaşlar, burada bir şey gördüm. Kapı gördüm. Dikkatli inelim. İnebilecek misin? Burası da bir yol. İniyoruz. Evet. Ha, demek ki buradan seyirciler buradan giriyormuş. Anladın mı?
Evet.
Vay be. üç yüz bir I Q işte. İşte geldik. Burası neresi ya? İşte burası. Çek şu detayları. Detayları evet. Kameramanımız çekiyor. Burası mezarlık olabilir.
Yazmıyor mu?
Ne yapıyorsun dedi?
Kalitesini ölçüyorum mermerin.
Mermerin kalitesini ölçüyoruz.
Hmm.
Evet.
Mermer yaşını ölçebilir miyiz acaba?
Ee,
Bir bakayım.
Karbonun varsa. Var mı karbon?
Karbon yanımda değil kanka.
Karbonun dört.
hep taşıyordu yanında. Ramazan ya bugün nasıl unutursun?
Ama şimdi bunları herhalde mermerlerin yani şunlar yükselmesi için, tutması için
Ha, birbirlerini üst üste oturtmak için.
Aynen.
Evet.
Aynen.
Evet. İnşaat mühendisleri izlesin. Bak burada da var.
oraya koyuya devam ediyor, yükseltiyorlar.
Evet. Burası ne böyle zamanda yaşadım biliyorsun tek şey.
Dedem alma.
Vallahi dede
Dedem.
Ee, deden mi dedenin dedesinin dedesinin falan.
Dedemin buralar zaten hep.
Ha bura onun. Baştan söyleseydin.
Ben dedim oğlum.
<laughs> Para verdik girerken.
Ramazan para verdik.
Çıkarken.
Şu kız müze kartı aldı.
Buraya basma. Furkan buraya basma, burası tehlikeli.
After Cleopatra came here, Arsinoe, the sister, was poisoned. But the poison still used today, and the name of the poison is derived from her sister's name. Arsenic is derived from Arsinoe, which she poisoned the sister.
Bak burada güzel fotoğraflar çıkıyor ha. Nasıl?
Burada mı? Daha aşağıda ya asıl yerler.
Bak fotoğraf. Fotoğraf güzel çıkıyor burada.
Yanlış yerlerdesin ama.
Aşağıdan yukarı böyle.
Bak Sibel'e.
Bir de sütun yapmışlar ya.
Evet gerçekten. Ev.
Şu sütun var ya Furkan. Şunu çeker misin?
İşte sütun kalmış da tabii çekelim.
Bak boydan.
Anlat bize hadi onun eni kaç santim, boyu kaç santim.
Abim bu sütun yeni geldi. Antep'ten çektik geldik bunu.
Antep'ten çektim. Bunu bize sen kaça bağlayacaksın şimdi? Ne olacak bize bu? Sen bu, bize bunu bir elli liraya çöz be.
Kaç verdin?
Arabaya atalım. Ha?
elli az be. Ustaya yazık.
Şimdi biz altı alamayacağız. Arabamız almaz.
Öldürücü.
Üstü biz elli liraya alalım. Alt senin olsun, üst bizim olsun.
Bunu atlarla çektiririz reis.
At mı?
Ha.
Ata gerek yok. Arabayı sokarız buraya.
Sar git. Al. Al git.
Hepsi saralım.
Al.
Burası mezarlık mı?
Yazıyor şurada. Ne yazıyor orada? Peristil mi? Peristil.
Hii, yandım vallahi, güneş beni yaktı ya.
Oo. İn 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 aşağı in aşağı.
Çok sıcak. Gel Furkan buradan in, kayıyor buralar.
Benden ötürü mü? Niye?
Dikkat et, bu taşlar kayıyor.
Saat birde gelsen daha çok yanacaktın.
Ben istedim buraya gelmek, ondan sonra. Aynen aynen.
Bu taşlardan yürüyün. Bak bu taşlar değil, bu taşlar. Ben ben sizin turist rehberiniz.
Aslında böyle antik yerlerin sekizde bir e, şeyini eski bırakmaları lazım. Yani o Turizm Bakanlığı'nı hani öyle geçiyor. Yani restore yapacaksan sekiz tane parçasından bir tane parçasını eski haliyle bırakacaksın. Mesela böyle Bursa'daki o camilerde de bu var yani. Ben dikkat ettim buna. Diyelim yukarıda e...
Bak sütunlar, görüyor musun sütunları?
kardeşim kayıtta mıyız?
Tabii kayıttayız.
Hep kayıttayız.
Anlatsan. sekizde bir diyordun.
sekizde bir, bu çok önemli kural.
Buranın da aşağısı.
Ama burada abi şurası.
Bak şurası iyiymiş.
Adam kazmacı kepçeci kazacak. Ne yapacak? Tak vurdu bitti yani.
Şura ne? Şu görünen yer.
Bak bak şu heykeli bir çek ya. Görüyor musun? Evet tamam yeter. Parlaklara geçmeyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim.
Tabii.
Yapar.
He?
Bunu yapan adamın boş zamanı var. Uğraşıyor.
Ha.
Senin de boş zamanın var.
Oturuyor o zaman da adamlar karnı doyuruyor. Yatıyor ondan sonra.
Ha, bak şimdi.
Adam diyor ki boş, boş zamanımı nasıl kullanırım?
Bir mermer götürelim, uğraş bir gün akşam sabaha kadar.
Adam diyor ki sanata yönelirim. Çünkü boş zamanı çok adamın, uzun. Uzun. Araba için uğraşmıyor, ev için uğraşmıyor. Var.
Uğraşmıyor.
Yani o zaman da öyleymiş. Şu an biz araba alalım, uçak alalım, ev alalım. Çocuğumuz olsun özel okula gönderelim.
Televizyon alalım.
Almak.
Uydu alalım.
Sanata ne zaman zaman ayıracağız? Biz sanat istiyoruz.
Ne zaman?
Ya buranın da bir efsanesi vardı da unuttum ya.
Ya Ramazan ya. Of.
Allah şimdi sallamak istemiyorum.
Ne biçim anla.
Nasıl?
Aşağıdaki yer daha güzel, ben biliyorum.
Çıkarken bunu mu gideceğiz, aşağıdan mı?
Aşağısı daha iyi,
Değil mi? Öyle
Abin
ben biliyorum.
konuş.
ne? Ya şurada bana tutun dedim. Fotoğraf çektim çünkü.
Emin fotomuzu çek. Emin fotoğrafımızı çek. Kamera diyor ki ısınmışım. Beni sal. Bakıyoruz hiçbir şey anlamıyorum.
Çekelim.
Çözeriz, çözeriz.
Evet. Sevgi yolu mu?
twenty years ago, archaeologists moved the dirt away.
Aşağı iniyoruz.
From the pieces that they discovered,
İnemiyoruz.
İnci dikkat et de burada. Önüne bak. Bir şey olma.
Bak taşlar kayar ha ona göre.
Aynen bak.
Tamam. Bunu size şuradan bir göstereyim.
Şöyle eller açılıyor, böyle geçiliyor yavaş yavaş.
Hı.
E, heykeli de bu büyük ihtimalle.
Kafalarını kırmış. Bunu ye- yerel halk yapmış gibi geliyor bana bizden sonra, onlardan sonra.
Kanka bunlar var ya, bir şey söyleyeyim mi? Hayır bence bunlar hani e, fethediyorlar ya.
Fethediyor ha. Ha.
Birisine saygı duymuyor. Ne yapacak?
Orada aynen. Aynen kellesini almış.
Kellesini alacak, atacak kenara, ayağının altına alacak abi.
Evet. Evet arkadaşlar aşağı
Ben
Sen olsan sen de
in.
olsam yakarım.
sen olsan sen de yapardın.
Ben koymam ama tuzla buz ederim.
Bak aşağı iniyoruz aşağı. Neler hissediyorsun? Kayıyor ha.
Çok güzel şeyler hissediyorum. Sen kayarsın diye de korkuyorum bir taraftan.
Kaymam.
Ne kadar çok sütun var ya harbiden.
Bunlar.
Çeksene şöyle arka Herakles. Herakles. Bak buraya geçeceksin abi. Ver ben sana fotoğrafını çekeyim.
Kanka.
Şuraya bak.
Neden çözmüştür büyük ihtimal.
Çözmüştür aynen. Burası neymiş arkadaşlar, öğrendiniz mi? Hı?
Benim miting alanım burası.
Ne?
Neymiş?
Miting, miting yapıyorum.
Miting alanı mı?
Tabii ya, topluma oradan hitap ediyorum.
Bak Ramazan.
Aa burası Çeşme'ymiş.
Ne, neymiş?
Hayır.
Traianus Çeşmesi.
Ne çeşmesi? Dedem miting alanı dedi, miting alanı.
Öyledir.
Çeşmeymiş.
Miting alanı.
Oğlum işte oraya gideceksin, o balkondan konuşacaksın ya.
Bence de.
Balkon konuşması yapacaksın.
Miting alanı.
Değil mi?
Evet.
Miting alanı dediysem dedem miting alanıdır. O kadar. Buralar hep hamamlar. Aa burası daha iyi. Burada.
Kardeşim ben fotoğraf çekmek istemiyorsun. Ben çekmiyorum düzgün.
Aa burada fotoğraf çekinelim. Burası daha iyi.
Nereye?
Belli değil mi?
He?
Belli.
<laughs> Şurayı muhafaza etmek için
Ha, yukarıya aynen. Evet evet.
Demek ki düşecekti herhalde.
ne tanıdık?
Burası neymiş Ramazan, bize açıkla.
Burası iyi olmuş ya.
Şuraya okuyalım yazıları. Ben senin Yunanca daha iyiydi kardeşim.
Gerçekten iyi.
Furkan Yunanca senin daha iyiymiş, sen oku bakayım.
Ben her yerde okumam.
Oku oku.
Nazar değer.
Aa, burası restore mi geçirmiş, ne olmuş?
Değil mi?
Şu an nereye gidiyoruz? Hı? Şu an nereye gidiyoruz?
Kütüphaneye gidiyoruz.
Kütüphane. Emin kitap okuyacakmış.
Evet. Yunanca.
Evet. Antik Yunan mı?
Aynen.
Çok iyi.
Evet gerçekten burasıymış.
Ses yapan.
Heh, işte dedim sana işte.
Kütüphane abi burası.
Burası dedim.
Furkancığım şu lahitin içine girebilir misin kardeşim, sana zahmet. Biz dört köşesine kaldıralım.
Ben daha çok gencim.
Abi bunların var ya.
He.
Bunların açılmamış olanları ve eğer bulursan çok yüksek miktardaki meblağlara satabilirsin yani. İçinde kanka bazen şey oluyor.
Aa.
Yani
Ya hep
Satabilirsin falan, devletimize haber veririz.
yani tabii.
Ramazan ya, hep aklın fikrin neydi ya?
Devletimiz alır zaten.
Ama var ya bunun kanka bunu eğer içinde açarsan bulursan çok değerli eşyalara sahip olabilirsin.
Altıda birini bize verecek. Bedeli.
O yüzden çok para.
Ne yapalım, arayalım mı yani?
Şu arka tarafta biz zaten devam ediyoruz. Kazı, kazı çalışmaları devam ediyor.
Tiyatroya gidiyoruz. Değil mi?
Kütüphane bu.
Ha tamam.
Şöyle yapalım.
Bu ne?
Pazar yeriymiş aynen.
Pazar yeriymiş.
Pazarı pazar.
Pazar yeri. Bazar.
Pazar.
Bakın ne kadar sütun isterseniz Ramazan Bey.
Şimdi iki tane götüreyim.
Saracağım.
Ramazan tarihi eser kaçakçılığına başlamış. Ha? Doğru değil mi?
Sen diyorsan öyledir.
Ramazan tarihi eser kaçakçılığına başlamış.
Burada kaç tane kim bilir kanka.
Aa.
Şu sütunları çalmak istiyorum.
Destek olabilir. Ben de ortak olurum.
Mermer sat.
Oo, demedik. Çünkü restorasyon devam ediyor
Öyle gibi olursa bu da bitmez.
diyorsun.
Üç sene mi olur, beş sene mi olur?
Sümele Manastırı çok ayrı bir yer.
Orada da gördük, bunu da gördük. Bu herhalde bir ondan jandarmanın
Sümele Manastırı. Sümele Manastırı çok farklı.
He, orada bir şey.
Görevli bence.
Arabayla mermerden bir
Kanka mermerler eski bildiğin şey mermer değil bence. O zamandan kalma mermer değil.
Değil mi? Yok yok. Bazılarını
Bu Afyon'dan getirmişler bunu ya. Ben nerede görsem tanırım.
ya.
Bak.
Abi
Bu kadar düz
kalıntı bunlar değil mi?
Afyon.
olamaz değil mi?
Dinar.
tiyatronun büyüklüğüne şuradan bak. Çok tiyatro var ya, <laughs> bir, bir şeyi kapatıyor yani.
Çok büyük. yirmi beş bin kişi kapasitesi ne demek abi?
Antik tiyatro bundan
Bu mezarlıklarda yatamaz.
Bunu kanka hani adam ölüyor, ondan sonra değerli eşyalarıyla, kıymetli eşyalarıyla koyuyorlar.
Ramazan işte arıyor ya onları.
Bunu arıyorsun mu?
Dolusunu arıyor.
Çok pahalı. Bunu bulan kişi benimle irtibata geçsin. Onu hallederiz.
Pazarlamasını yaparız.
Tabii piyasaya şey yaparız onu hemen. Furkan da bu işin konuşmuyor ama şimdi tabii video olduğu için konuşmuyor. Bu adam yoksa konuşsa bitti.
Bitti. Parayı yersen dahil olur.
İşi dahil
Her şey her şey konuşulmaz hani kaçakçılık falan bizim orada yapmayan
kaçakçılık demedik zaten kardeşim biz.
bizimki direkt kaçakçılık.
Hemen bak ağzından çıkar.
Sen çıkartacaksın da onu kim kaçıracak?
Yok yapma yapma. Şu sütunları görüyor musun?
O orası önemli. Sen çıkartırsın.
Şu sütunlara bak, iki tane sütun var orada, gördün mü? Hadi bakayım.
Ne oldu yani?
Ramazan sever sütunları, çok sever.
Ha.
Ramazan gerçekten sütun görünce kendini kaybediyor.
Evet.
Bazen sarılıyor gidip.
O zaman git bir sarıl bakalım ya.
Onu birazdan şey yapacağız. Ee, record off sarılacağız.
Tamam. Hediyelik eşya yeri. Bu yeri Davut abime özel çekiyorum. Gezememişti.
Şeye giriyor.
Bu tatlının adı Artemis tatlısı. Evet, keselim. Keselim. İlk defa burada gördük. Kes. Kes.
Kestim.
Ne bu?
Artemis.
Artemis, tamam. Benimkine bakın. Allah'ım. Kabak tatlı. Ya Emin'le ben bu işi biliyoruz. Emin.
Çok iyi. İçi kaymakmış ama ha.
Bakacağım.
Güzel mi?
Bakacağım. Bakacağım nasıl bir şey olduğuna. Kanal videomuza veda ediyoruz.
Vardır ya bu tarafta.
Artık gidiyorlar.
Niye? Daha kısa gö-
Bu da işte Ramazan.
Bitti mi video?
İşte, işte bu kadar sonu yani.
Ne?
İzmir'de de İzmir'de de buluştuk diyorum ve bitti.
Bitti bu son.
Evet, bu gezinin de sonuna geldik. Evet, videomuzun sonu.
Hadi çektin mi?
Videonun sonunda e, herkese saygılar, sevgiler.
Görüşürüz.
Biz buradan kaçarız Bergama'ya. Hadi.
Bay bay.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.